Arkadaşlar, Mobil Oyuncu'dan herkese merhaba, ben Emre. Bugün Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Breeze Island 2 map'in adı. Evet arkadaşlar, yeni intro yaptım. İnşallah beğenmişsinizdir. Bugün videolar erken gelecek. Çünkü hastaneye gideceğim. Şöyle abi. Çok kötü, çok kötü kastı. Hemen git şu karşıdakilere al. O diamond iyi. Ay kimse şunu açmadı. Uç. Hemen şuradan üst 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 üst. Tamam, iyi. Şurada benim ayar çekmem gerekiyor. Bu kim ya? De o arkadaş. <clears throat> Özür dilerim arkadaşlar. Evet, onu öldüreceğiz. Hadi. Ölecek o. Buraya gel. Buraya gel. Öleceksin. Öleceksin. Arkadaşlar bazen bazı videolara intro koyulmuyor. O yüzden belki koyamayabilirim. GG. Tamam, yeter bu kadar. Da hemen şurada ben bir şu sensitivity'ye şöyle bir ayar çekeyim de. Ha, şimdi oldu be. Evet, gel. Gel gel, nereye kaçıyorsun, gel. Ne oldu? Niye kaçıyorsun? Tabii kaçarsın, buraya gel. Arkadaşlar ok falan da atılmıyor yani. Çok kötü bir şey. Hadi buraya gel. 1,5 can nedir arkadaş? Can azalttım. Buraya gel. Buraya gel. Daha o şeylerin üstünden atlayamıyorum. Buraya gel. Dur, ben de atlayamadım.
Evet, seni öldüreceğim. Sen kime artistik taslıyorsun ki? GG. Ayaklığım var mıydı la? Giy şunu. Acil yemek. Evet, şu chest'te her şeyi boşaltmam gerek. Evet, şunları boşaltalım. <clears throat> Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz hastayım da. Burada da ayaklık yok. Arkadaş ben videodayken neyse, kaç kişi kaldık acaba? 4 kişi kaldık, evet. Evet, bir tane adam yukarıda. Demir kılıç yapılır mı? Yapılır, yapılsın ya. Evet, chestler yenilendi. Evet, ayaklık. Kesin şuradan, evet, bir adam geliyor. GG. Evet, kestik. Hemen şunları hızlıca boşaltmam gerek. Çabuk. Çabuk. Abi niye geliyorsun? Tamam, sakin. 2 kişi kaldık. Bu videoyu kazanırsak. Aha, adam geldi. Gel onu öldür gel. O elinde diamond şeyi var. Diamond axe var. Diamond axe var. Aha. Aha öldük. Tamam, öldük. Neyse arkadaşlar, bu video biraz kısa oldu. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum.